Birinci ders matematik. Hazırlayın kağıtlarınızı, sınav yapacağım.
Ne?
Ne?
Ne? Öğretmenim çalışmadık.
Orası beni ilgilendirmez, çalışsaydınız o zaman.
Ama bu haksızlık.
Susun. Birinci soruyu yazın, söylüyorum. Soru bir. Ben kaç yaşındayım?
He?
Soru iki. Benim boyum kaç santim?
Bunlar nasıl soru?
Ve soru üç. Ben kaç kiloyum? Haydi çabuk, sadece bir dakikanız var.
Öğretmenim dersimiz matematik ama bu sorduğunuz soruların matematikle ne alakası var?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Yok öğretmenim öyle demek istemedim. Şey demek istedim ben.
Aç elini çabuk, aç.
Öğretmenim lütfen hızlı vurmayın.
Seni terbiyesiz, al bakayım.
Aa elim.
Sakın bir daha bana artistçe konuşmayın. Anladınız mı? Şimdi sorduğum soruları cevaplayın haydi.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim ben soruların cevaplarını yazdım.
Getir bakayım buraya, kontrol edeyim. Yanlışsa sana da sorarım ama ona göre.
Tamam öğretmenim inşallah doğrudur. Soruların hepsinin cevabını yazdım öğretmenim. Buyurun kontrol edebilirsiniz.
Kontrol ediyorum. Dua et doğru olsun. Bakalım şöyle. Kaç yaşındayım? yirmi beş. Yanlış. Boyum kaç? bir seksen iki. Yanlış. Kaç kiloyum? yetmiş. Bu da yanlış. Üçü de yanlış. Bilemedin.
Öğretmenim affedersiniz sizi tanımadığım için soruları bilemedim.
Sen nasıl beni tanımazsın? Aç elini çabuk. Bunu hak ettin. Al sana.
Aa iyiyim oyamaz.
Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Bir dahaki dersimiz beden eğitimi. Beden eğitimi dersi çok güzel olacak.
Fakir zombi acıdı mı? Of hem de nasıl acıdı, manyak bu.
Beden eğitimi, beden eğitimini çok severim gerçekten.
En sevdiğim ders beden eğitimi.
Neyse arkadaşlar beden eğitimi dersine geç kalmayalım. Birinci derste dayak yedik. Umarım ikinci derste dayak yemeyiz ya.
Haydi haydi gidelim. Geç kalmayalım beden eğitimine. Yine döver bizi.
Arkadaşlar beni de bekleyin, geliyorum.
Dersimiz
İşte bu
Beden eğitimini
beden.
dersimiz beden
severim.
Beden.
Eğitimini severim.
çok güzel olacak.
Evet artık gideyim. Çocuklara futbol öğreteyim. Geçin çabuk sıraya. Terbiyesizler, geçin.
Eyvah çabuk çabuk arkadaşlar sıraya hızlı olun.
Oyamaz, öğretmen geldi. Haydi çabuk sıraya geçelim.
Öğretmen geldi, sıraya geçin çabuk.
Öğretmen geldi.
Dersimiz beden eğitimi. Bu elimdeki ne biliyor musunuz? Bu elimdekinin adı top.
Beyler, bu toptur.
Evet, yanlış duymadınız. Top adı.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Ne oldu Granny, söyle.
Öğretmenim golf oynayalım mı? Benim sopam da var hazır. Lütfen golf oynayalım, yalvarırım.
Hayır, olmaz. Şimdi size futbol oynamayı öğreteceğim.
Öf ya, tamam.
Futbol oynamayı severim.
Öğretmenim maç yapalım. Evet öğretmenim baklavasına maç yapalım.
Topa vurmadan önce birazcık geri gidiyorsunuz.
Geri geri gidiyorsunuz. Biraz daha geri gidiyorsunuz. Topa vurmanın kuralı budur. Çok geri gidiyorsunuz. Gidebildiğiniz kadar geri gidiyorsunuz. Çok geri. Topa hızlı vurmak için bayağı geri gidiyorsunuz. Bayağı bayağı.
Arkadaşlar öğretmen nereye gitti?
Topa vuracak da inşallah birimize gelmez.
Evet ya, topa vuracak bize gelebilir. Biz bence buradan çekilelim. Saçmalamayın arkadaşlar. Bizim öğretmen bayağı bir profesyonel, görmüyor musunuz? Bize futbol oynamayı öğretiyor.
Biraz daha geri gittikten sonra bir tık daha geri gidiyorsunuz ve bekliyorsunuz. Sonra tüm gücünüzle koşuyorsunuz. Topa vurmak için hızlı koşun.
İşte öğretmen geliyor.
Sonra vuruyorsunuz.
He? Olamaz.
Olamaz. Oo. Evet, topumuz dışarıya kaçtı. Zil de çaldı zaten. Umarım futbol oynamayı öğrenmişsinizdir çocuklar.
Evet öğretmenim, sağ olun, çok iyi öğrendik.
Sıradaki dersimiz İngilizce. Derse sakın geç kalmayın.
Tamam öğretmenim, merak etmeyin.
Öğretmenim benim İngilizcem gerçekten çok iyidir. How are you? Ne var you?
Of. Aa.
Arda iyi misin dostum?
Ayda iyi misin? Ses ver Ayda.
Of, ne oldu bana? Tır çarpmış gibiyim.
Arda tır değil de top çarptı.
Top mu çarptı? Neredeyim ben? Eve götürün beni.
Okuldasın Arda.
Teslim ol. Kanun namına tutukluyorum seni.
Yazık ya, beyin hücreleri ölmüş.
Arda uyan, hayal görüyorsun Arda.
Of, öldüm mü ben? Neredeyim ben şu anda? Brrr. Of, çok kötüyüm ya.
Arda sakin ol, top çarptı sadece.
Tamam tamam, kendime geldim. Neyse, İngilizce dersine geç kalmayalım. Haydi gelin. Çabuk takip edin. İngilizce dersine geç kalırsak bu hoca yine beni döver. Şuna baksana ama, dövmekten beter etti resmen beden eğitimi dersinde. Sürekli ne oluyorsa bana oluyor ya. Her şey benim başıma geliyor. İşte zil çaldı, çabuk çabuk derse geç kalmayalım yoksa öğretmen yine döver.
Yes çocuklar, ben geldim. Şimdiki dersimiz İngilizce. Ders üç. Bu derste sadece İngilizce konuşacağım. Türkçe konuşmayacağım. Şimdi başlıyorum. Sit down çocuklar. Aferin, dediğimi anladınız ve oturdunuz. Neyse, what is your name?
My name is Granny. How old are you? Fine, thanks, and you?
Yes Granny, yes, of course. Eee, what's your job? It is pencil.
Yes teacher. Cristiano Ronaldo, Messi, Quaresma.
Oh Granny, good, good. Siz bilmiyorsunuz mu İngilizce? Bak Granny ile biz ne güzel İngilizce konuşuyoruz.
Öğretmenim ben de az çok biliyorum ya, babamdan öğrendim.
Konuşalım o zaman seninle de. Eee, Ee, Grand Theft Auto Minecraft, League of Legends, okay?
Sometimes is this Pepe, Pepe Pepe çok üzülüyor teacher.
Good Arda, good. Arda ve Granny'e yüz veriyorum. Çok iyi İngilizce konuşuyorlar.
Thank you teacher.
Şimdi size İngilizce soru soracağım çocuklar. Bilene yüz vereceğim.
Sorun öğretmenim.
İngilizce dersinden yüz alabilirim.
Soru geliyor çocuklar. Soru birazcık zor olacak çocuklar. Soruyorum.
Sorun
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 öğretmenim.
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 Soru şu. Kapının İngilizcesi ne demek? Bilene yüz vereceğim ona göre.
Ee, neydi ya ben biliyordum. Aklımdaydı. Neydi ya dilimin ucunda. Ben de hatırlıyordum dilimin ucunda. Buldum. Buldum öğretmenim buldum.
Evet güzel. Söyle bakayım kapının İngilizcesi ne?
Öğretmenim kapının İngilizcesi Instagram.
Hayır.
Ee, şey olabilir mi? YouTube.
Hayır.
Tamam öğretmenim karıştırdım pardon. Neydi ya neydi? Facebook. Facebook öğretmenim.
Kızmaya başladım Arda.
Tamam öğretmenim. Bileceğim bu sefer neydi? Facebook değil, YouTube değil, Instagram değil. Kapının İngilizcesi neydi ya? Kopya verin arkadaşlar.
Bilemezsen burada dayak manyağı yaparım seni.
Tamam tamam bileceğim. Öğretmenim düşünüyorum. Buldum. Donald Trump.
Bilemedin Arda. Doğru cevap computer olacaktı.
Ya computer'dı ya. Evet ya nasıl unuturum.
Cezanı çekeceksin. Tek ayak üstünde duracaksın.
Tamam öğretmenim nasıl isterseniz şurada bekleyeyim. Nasıl bilemem ya nasıl?
Sakın ayağını yere değdirme.
Tamam öğretmenim.
Şimdi yeni soru. Birden ona kadar İngilizce sayabilecek var mı?
Ben sayarım ben.
Başka kimse yok mu?
Öğretmenim ben sayayım lütfen yalvarırım.
Başka kimse saymayı bilmiyor mu?
Öğretmenim ben sayayım işte lütfen.
İyi tamam Neighbor, say bakayım sen, bekliyorum.
Vahid, isna, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a, aşera. Bildin mi? Bildim değil mi öğretmenim? Bildim. İngilizcem çok iyidir ya. Öğretmenim bir şey söylemeyecek misiniz? Bildim değil mi?
Ee, şey, evet bildin, aferin. Yüz veriyorum sana, aferin.
Öğretmenim ama İngilizce saymadı ki Arapça saydı. Evet öğretmenim Arapça saydı sanki İngilizce değildi bu.
Evet öğretmenim, bu Ayapçaydı, İngilizce değil. Siz benden iyi mi bileceksiniz ha? Çabuk tahtaya, çabuk! Ya da şurada durun, tek ayak üstünde duracaksınız siz de. Burada böyle durun da akıllanın birazcık, tamam mı? Ayak değiştirmek yok ona göre. Tek ayak üstünde durun. Evet, en zeki öğrencilerim Granny ve Hello Neighbor, sizi de tebrik ederim. Size İngilizce dersinden yüz veriyorum. Size ise sıfır veriyorum, hepinize sıfır.
Sağ olun öğretmenim, gerçekten gece gündüz çok çalıştım.
Evet öğretmenim, ben de gece gündüz İngilizce çalıştım.
Ama öğretmenim bu haksızlık. Onlar İngilizce bilmiyor.
Evet öğretmenim. Onların tek bildiği şey var, o da Ayapça. Ayapça biliyorlar onlar. He?
Zil çaldı. Neyse, ben çıkıyorum. Bir dahaki dersimiz görsel sanatlar.
Oh be, indirelim artık ayağımızı.
Bu arada siz sakın ayağınızı indirmeyin. Teneffüs boyunca öyle bekleyeceksiniz. Sıradaki derse kadar bekleyin beni. Belki dördüncü derste sizi affederim. Şimdi gidiyorum ben. Kalın orada, tamam mı?
Ya öf ya, ayağım ağrıdı ya. Ayağım ağrıyor şu anda. Ne yaptık ki biz? Hiçbir şey yapmadık. Bu haksızlık.
<laughs> Şunlara bak şunlara Granny.
Evet, çok komiksiniz.
Gerçekten derslerde başarılıyız.
Bu tamamen haksızlık. Öğretmen haksızlık yapıyor. Öyle değil mi?
Evet ya, öğretmen resmen onları daha çok seviyor.
Öğretmen bizi hiç sevmiyor.
Sıradaki dersimiz görsel sanatlar. Şimdi biz ne kadar güzel resim çizsek de öğretmen zaten bizi kabul etmeyecek. Bence de aynen öyle.
Granny ve Hello Neighbor'u seçecek kesin.
Baba, tüm arkadaşlarım okula gitti baba. Benim onlardan neyim eksik baba? Ben de okula gideceğim.
Tamam oğlum, seni de okula götürüyoruz, haydi.
Haydi gel baba, okulda İngilizce, matematik öğreneceğim.
Tamam oğlum, haydi git. Sınıfına git.
Tamam baba.
Allah zihin açıklığı versin oğlum, haydi bay bay. Öğretmene selam söyle. Akıllı olsun, seni geçirsin. Sana yüz vermezse o öğretmeni yerim oğlum, merak etme.
İşte bu. Ben artık sınıfıma gideyim. Dersimiz ne acaba?
Evet çocuklar, dördüncü dersimiz görsel sanatlar. Sınıfımıza da yeni bir öğrenci geldi. Hoş geldin boynuzlu.
Hoş bulduk öğretmenim. Babam size selam söyledi.
Kim senin baban?
Benim babam Tepegöz. Eğer ki bana derslerde yüz vermezsen seni yer.
Ben adaletli bir öğretmenim. Eğer ki zaten derslerin iyi olursa yüz alırsın. Şimdi çocuklar kağıtları çıkartın. Resim dersi yapacağız çocuklar.
Öğretmenim bana yüz vermezseniz babam sizi uyardı. Sizi yiyeceğini söyledi.
Bana bak aslanım. Ben kimsenin tehditlerine kanmam. Dersini çalış, yüz al. Şimdi resim dersi başlıyor. Haydi bakalım çıkartın kağıt kalemleri. En güzel resmi çizen yüz alır. Çizemeyen ise sınıfta kalır. Evet çocuklar, dersimiz resim. Gördüğünüz gibi buraya bir araba çizdim. Sizler de önünüzdeki kağıtlara araba çizeceksiniz.
Tamam öğretmenim.
Şunu unutmayın, en kötü çizen sınıfta kalır. Sınıfta kalmak istemiyorsanız güzel çizin.
Öğretmen beni sınıfta bırakmaz. Çünkü beni sınıfta bırakırsa benim babam onu yer.
Oğlum merak etme. Öğretmenin seni sınıfta bırakırsa onu yerim.
Tamam baba, adamsın.
Haydi bakalım resimleri çizmeye başlayın. Kötü çizen sınıfta kalır.
Evet, şimdi bir arabada olmazsa olmaz tekerlekler. İlk önce tekerleklerden başlayacağım. Bu oldu mu acaba? Oldu ya, oldu. Güzel sayılır. Şuraya da bir tekerlek. Tamamdır. Şimdi arabayı çizmeye başlayabilirim. Sınıfta kalmamam lazım.
Hem bakalım nasıl çiziyorsunuz. Güzel güzel, aferin çocuklar, aferin. He, bu ne? Oğlum direkt ağaçla çizseydin.
Ne yapayım öğretmenim, kalemim yoktu, tahtayla çiziyorum.
Neyse neyse çizin bakalım. Güzel çizin ha. Kötü çizen sınıfta kalır. Aferin çocuklar, aferin, güzel.
Bu ne? Oğlum bu ne? Sen kendini mi çizmeye çalıştın? Bu ne böyle? İyi de sen iki gözlü değilsin ki tek gözlüsün.
Öğretmenim hayalim iki gözlü olmak ama.
Konumuz araba, neden kendini çiziyorsun?
Öğretmenim araba çizmeyi bilmiyorum, ben de kendimi çiziyorum.
Neyse, en kötü çizen zaten sınıfta kalacak. Şunu unutmayın çocuklar. Sınıfta kalmak istemiyorsanız güzel bir şey çizmeniz lazım.
Beni asla sınıfta bırakamaz. Çünkü benim babam onu yer. Neyse ben kendimi çizmeye devam edeyim. Boynuzlarımı da yaptım. Gerçekten çok yakışıklı oldum.
Evet çocuklar, kalemleri bırakabilirsiniz. Sınav bitti.
Tamam öğretmenim, az bir şey kaldı.
Bırakın diyorum, bırakın, yoksa hepinizi sınıfta bırakırım.
Tamam öğretmenim, bıraktık.
Evet öğretmenim, çok güzel bir araba çizdim.
Ben de ben de.
Kontrol edeceğim şimdi. Hmm, Arda. Araban gayet güzel olmuş Arda. Aferin, beğendim. Sınıfı geçtin Arda, aferin.
İşte bu, sağ olun öğretmenim.
Evet, Rüzgar'ın arabasına bakalım. Hmm.
Öğretmenim bu bir polis arabası.
Evet, Arda kadar güzel değil ama idare eder. Tamam Rüzgar, sen de sınıfı geçtin, aferin.
Öğretmenim benimkine de bakın.
En güzel benimki oldu öğretmenim. Gelin şuna bakın. Harika bir şey çizdim.
Geliyorum çocuklar, bakayım sizin arabalara. Vay canına Granny, bir Among Us arabası çizmişsin.
Evet öğretmenim, Among Us arabası.
Güzel, beğendim. Bakayım seninkine.
Öğretmenim ben helikopter arabası çizdim. Yürüyen uçak da diyebiliriz.
Vay canına, bu en güzelleri olmuş, harika olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür ederim. Yürüyen uçağımı beğendiğinize sevindim.
Evet, sıra fakir zombi ve zengin zombide. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu araba mı?
Öğretmenim elimizden geleni yaptık, bu kadar oldu.
Evet öğretmenim, bu kadar oldu ya. Neyse, sizinkini sonra söyleyeceğim. Çünkü şu ana kadar en çirkin sizinki olmuş. Bebek Tepegöz'e de bakacağım, ondan sonra sizinkilere karar vereceğim. Evet bakalım.
Nasıl olmuş öğretmenim? Çok güzel değil mi?
Bu ne evladım?
Kendimi çizdim öğretmenim. Süpermen oldum ben.
Oğlum ben araba çizeceğim dedim. Sen yanlış çizmişsin.
Öğretmenim ben araba çizmeyi bilmiyorum. O yüzden ben de bunu çizdim. Ama ne olsa beni sınıfta bırakamazsın. Çünkü benim babam seni yener. Akşam kahvaltıda babamın midesinde olmak istemiyorsan beni sınıfta bırakmazsın.
Ben gerçekten adil bir öğretmenim. Fakir zombi, zengin zombi. Sizler de sınıfı geçtiniz. Bebek Tepegöz, sen sınıfta kaldın.
Hayır, o kadar da güzel çizmiştim.
Konumuz arabaydı. Sen kendini çizmişsin. Arkadaşlarına bir baksana, hepsi araba çizmiş. Ama sen süper Tepegöz çizmişsin. Süper bebek Tepegöz. Olmamış.
Seni babama diyeceğim, yürürsün. <laughs>
Gel buraya gel, nereye? Gitti bile. Neyse. Evet çocuklar, hepiniz sınıfı geçtiniz. Bebek Tepegöz sınıfta kaldı. Tebrik ederim.
Öğretmenim sağ olun ama dikkat edin Tepegöz sizi yemesin.
Evet öğretmenim, geçen gün benim helikopterimi düşürdü.
Evet öğretmenim, Tepegöz gerçekten sinirlidir.
Saçmalamayın çocuklar, öyle şey mi olur? Sınıfta kaldı diye babasının beni dövecek hali yok ya. Zil de çaldı işte. Neyse çocuklar, yarın görüşürüz. Haydi hoşça kalın. Sınıfta kaldı diye beni yemez herhalde. İnşallah öyle bir şey olmaz.
<laughs> Babo yetiş babo.
Ne oluyor ya? Bebek Tepegöz bu. Bebek Tepegöz ne oluyor? Gel buraya, ne oluyor?
Babo yetiş babo, sınıfta kaldım.
Eyvah, Bebek Tepegöz sınıfta kalmış.
Canım oğlum, ne oldu sana böyle?
Babo, öğretmenim beni sınıfta bıraktı. Sınıfta kaldım babo, yetiş babo.
Ne? Şimdi sorarım ona.
Tepegöz dostum, sakin ol dostum, bak her şey kontrolümüz altında.
Hiç kimse benim oğlumu sınıfta bırakamaz. Gelsin o öğretmen.
Tepegöz dur. Tepegöz lütfen.
Nerede o öğretmen? İşte burada. Kaçma, gel buraya, kaçma.
Ya onu babo, benim gururumla oynadı o, ya onu yakala.
Ne oluyor be, ne oluyor? Yardım edin. Gel buraya dedim.
Tepegöz dur, yapma. Kanki like atmadın, abone olmadın görüyorum bak. İkisi de tamamen ücretsiz. Lütfen bu dediklerimi yap. Yaptıysan kralsın. Tepegöz dur. Lütfen midenden çıkart Tepegöz. Lütfen öğretmen ya o. Ne yapıyorsun sen?
Babo sakın çıkartma, o öğretmen hak etti. Midende sindir onu ve teknolojik kaka yap babo.
Merak etme oğlum, onu şimdi midemde sindireceğim. Teknolojik kakamı yapacağım sonra. Neyse oğlum, hiç kimse benim teknolojik oğlumu sınıfta bırakamaz.
Takip et beni, çabuk gel.
Bunu yapacağız mı, emin misin?
Eminim, takip et sen, karışma.
Ne oluyor aşağıda? Olamaz, bunlar Granny ve Hello Neighbor. Gidip bir bakayım.
Haydi gel, Tepegöz'ü bu şehirden tamamen göndereceğiz artık, zamanı geldi. Evet güzel, aşağıda uyuyorlar. Tamamdır, şimdi tam zamanı.
Haydi gidelim o zaman. Haydi çabuk.
Tepegöz'ü bu şehirden tamamen göndereceğiz.
Ne yapıyor bunlar orada öyle? Bunlar bir şeyler çeviriyor ama ne yapıyorlar? Bizimkilere haber vereyim en iyisi. Koş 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 çabuk. Bunlar yine neyin peşinde ya? Çabuk babama haber vermem lazım. Uyuyordu en son. Babacığım uyan baba.
Haydi hızlı ol artık, hazır mı?
Evet hazır, haydi şimdi.
Tamamdır. Tepegöz uyan! Ne oluyor?
Koş çabuk koş, hızlı.
Dışarıdan ses duydum. O sesler de neydi?
Çabuk hızlı ol. Şuraya girelim, haydi çabuk gel, zıpla çabuk. İşte bu kadar, kaçtık. Tepegöz o portaldan geçince sonsuza kadar yok olacak.
Evet aynen öyle. Ben şu sese bir bakıp geleyim ailem.
Tamam aşkım,
Dikkatli ol.
Tepegöz istersen ben de gelebilirim.
Tamam ben bir bakayım, gerekirse çağırırım seni huysuz.
Baba dikkat et baba.
Merak etmeyin beni. Şöyle etrafa bakayım. Kimsecikler yok etrafta. O ses neydi? He? O da ne? Bir portal. Nereden geldi bu portal böyle?
Baba çabuk çabuk takip et beni baba.
Arda oğlum ne oluyor? Artık bir şey söyle.
Baba bir şeyler karıştırıyorlar. Çabuk gel baba. Çok önemli şeyler oluyor şehirde. Ben de tam bilmiyorum babacım, gel çabuk.
Bekle Arda beni.
Acaba Tepegöz girdi mi portala?
Bence girmiştir. Arda oğlum ne oluyor oğlum? Neden çağırdın beni buraya? Olamaz. Şöyle kenara gel çabuk.
Saklanalım.
Baba gel çabuk gel. İşte buralarda bir şeyler karıştırıyorlardı.
Kim karıştırıyordu?
Granny ve o kötü adam.
Oğlum dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Gel baba gel, takip et beni. Tepegöz'e soralım en iyisi. Tepegöz bilir. Çünkü buradalardı. Tepegöz burada mısın?
Arda Bey, babam burada değil, dışarı çıktı.
Tepegöz dışarıdan ses geldiği için bakmaya gitti. Dışarıda değil mi? Oralarda bir yerlerdeydi.
Tepegöz burada yok.
Evet ya evet, yok burada. Demiştim şehirde garip şeyler oluyor.
Aşağıdakiler gelin çabuk dışarı. Benim anlamadığım şurası ne? Bunu buraya kim yaptı?
Haydi gelin çabuk çıkalım. Tepegöz nereye gitti acaba?
Anlaşıldı, şehirde garip şeyler oluyor.
Fakir geldik dostum. Nerede bu Tepegöz?
Babam nerede baba?
Fakir o arkandaki ne?
Bilmiyorum, bu arkamdakinin ne olduğunu çözemedim. Siz bekleyin burada, ben kamera kayıtlarına bakıp geliyorum. İşte bu Tepegöz. Oradaki de ne? Bu aslında bir portal mıymış? Tepegöz ne yapıyor öyle? Olamaz. Tepegöz portala girdi. Gördüklerime inanmıyorum. İşte portala girdikten sonra portal kapandı. Çabuk çabuk hemen gideyim de Tepegöz'ün ailesine haber vereyim. Bu portal Tepegöz'ü kim bilir nereye ışınladı. Çabuk hemen buradan çıkalım yoksa bizi sıkıştırabilirler burada. Koş çabuk koş. Ne oluyor ya? Bunlar nereye gidiyor? Neyse. Hey, kamera kayıtlarını inceledim, her şeyi öğrendim. Bu aslında bir portalmış.
Ne? Portal mı?
Aynen öyle. Tepegöz portaldan geçiyor kamera kayıtlarında. Daha sonra portal böyle kapanıyor.
Ama bu portalı kim açtı buraya ya? He, tabii ki de o Granny ve kötü adam.
Aynen öyle. Tepegöz'ün nereye gittiğini öğrenmek için onları yakalamamız lazım. Haydi gelin çabuk koşun, takip edin.
Onları bulalım. Onları doğduğuna pişman edeceğim.
Aney babamı bulalım.
Koşun çabuk koşun, bu tarafa doğru kaçtılar.
Takip ediyorlar mı bizi?
Bakayım. Olamaz, kaç. Gelin buraya, kaçmayın, çabuk gelin.
Babam nerede? Babam nerede?
Arkana bile bakmadan koş. Gelin buraya çabuk.
Babam nerede? Kaçmayın.
Tepegöz'ün nereye ışınladığını söyleyin çabuk.
Babamın yerini söyleyin.
Bırakın peşimizi. Tepegöz artık yok. Unutun onu.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.